Yunus yavrusunu zıpkınla vurdular. Yetmedi, pişirip yemeye çalıştılar. İlginç, ilginç olduğu kadar da vahşi olay Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşandı. Lise öğrencisi İnci Moral, antrenman yapmak için gittiği kıyıda ölü bir yavru Yunus olduğunu fark etti.
Yavru bu yunus balığı gördük, bulduk. E, belki balıkçılar bulmuş, e, tutmuştur ama kuyruğu kesik yakmışlar. Gözlerinden kan geliyor. Ölmüş.
Pişirmeye çalışmışlar galiba, değil mi?
Evet.
Yaklaşık yüz on santimetre boyunda yirmi kilo ağırlığındaki Yunus'un vücudunda zıpkın ve yanık izleri dikkat çekti. Yanı başında ateş yakıldığı ve kuyruğundan bir parçanın kesildiği görüldü. Zıpkınla Yunus'u avlayanlar öldürdükten sonra yemeye çalışmıştı. İhbar üzerine olay yerine gelen zabıta ekipleri ölü Yunus'u Bodrum Belediyesi mezbahasına götürdü. Jandarma da Yunus'u öldüren kişi ya da kişilerin yakalanması için çalışma başlattı.